Hiçbir şey için geç değil. Vazgeç istersen.
Hiç öyle bir niyetim yok Yusuf Bey. Buraya at binmeye geldik, bineceğiz.
Kara kızı tanımıyorsun ama.
O da at değil mi? Siz beni korkutmaya mı çalışıyorsunuz?
Yo, ben seni düşünüyorum. Kara kızı tanırım. Benden başkası yanına yaklaştı mı hırçınlaşır.
Olsun. Ben yine de şansımı denemek istiyorum.
Peki bakalım. Reşit abi, biz ön taraftayız. Atları oraya getiririz.
Tamam beyim.
Önden buyurun Havva Hanım.
Teşekkürler Yusuf Bey. Uzun zamandır ata binmemiştim.
Bahane bulmaya başladım bile.
Yok canım, o anlamda söylemedim. Yani uzun zamandır vakit bulamıyordum. İyi oldu sizinle iddialaştığım.
Kara kızınız hazır beyim.
Nasılsın kızım? Hı?
Çok güzelmiş. Yeleleri de çok parlak. Alabilir miyim?
Hı hı.
Al bakalım. İpek, İpek.
Seni sevdi galiba.
Ben de onu sevdim. İzninizle atınıza binebilir miyim Yusuf Bey?
İzin verirse niye olmasın?
Aman beyim, olacak iş mi? Şimdi huysuzlanır filan.
Vallahi ne yapalım abi, biz uyarımızı yaptık. Denesin bakalım.
Siz daha iyisini bilirsiniz ama yani...
Mahmut! Fırtınayı getirsene.
Nasıl gidiyorum?
Güzel. Havva.
İyiyim.
Bir kalk.
Niye bana yalan söyledin?